Arkadaşlar merhaba. Bugün LT Spice programının kurulumunu anlatacağım. Ve bu program vasıtasıyla bir devre tasarlayacağız. Hemen başlayalım. Size gönderdiğim adresi adres çubuğuna yapıştırıyoruz, kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan ben 64 bit bilgisayar kullanıyorum. O yüzden 64 bit indiriyoruz. Şöyle tıklıyoruz. Daha önceden de indirdiğim için birkaç tane dosya oldu. İndirme işlemi tamamlandı. Dosya açı tıklıyoruz. Evet diyoruz. Accept diyoruz. Ben D'ye kuruyorum bu tür şeyleri. Install now diyoruz. Bu işlem birkaç dakika sürecek. İşlem sorunsuzca tamamlandı. Ben de herhangi bir uyarı vermeden bu yükleme işlemi tamamlanıyor her defasında. Ben tamam diyorum. Şimdi hazırlık yapıyor. Library'yi ilk defa kullanım için hazırlıyormuş. Burada işlemleri yapacak. Bekliyoruz burada da birkaç dakika daha. İşlem herhangi bir hata vermeden tamamlandı ve bu ekran geldi önümüze. Şimdi burada skematik, yeni bir skematik açıyoruz. Sıfırdan başlatıyorum anlatmaya. Bomboş ekran. Bir OPAMP ekleyeceğiz bu ekrana. AD711. Seçtim bunu. Ekledim. Başka sebepler, başka şeyler denenebilir. Yanlışlıkla F1'e bastığım için şey geldi. Sağ tıkladım. Bunun eklediğim OPAMP'ın datasheet'ini Analog'un web sitesinden şöyle tıklayarak, sağ tıkladıktan sonra tıklayarak gidebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi datasheet'i buradan okuyorum. Datasheet'i açtım. Bakın. Ben bu datasheet'i daha önceden de açmıştım bir kere. Ders sırasında açmıştım. Şimdi özetle tekrar açıyorum. Input offset voltage, input bias current, input offset current gibi değerler burada görünmekte. Burada ilgimizi çeken şey frequency response, small signal bandwidth 3 MHz'den 4 MHz'e, full power response ise 200 kHz civarında. Yani 200 kHz'de tam şeyiyle gücüyle kuvvetlendirme işlemini tamamlayabileceğini buradan anlayabiliyoruz.
Başka neler? Open loop gain var mesela arkadaşlar burada. 400 volt bölü volt, milivolt. Bakın 400 bin kat kazanç sağlayabiliyormuş bu devre. Buradan bir de ne okuyabiliriz? Supply voltage okuyabiliriz. 18 voltla çalışıyor. Bunu unutmayın. Aranızdan kesin unutan olacaktır. Supply voltage bağlamazsanız transistör çalışmaz. OPAMP çalışmaz. Şimdi komponent ekliyoruz tekrardan. Buradan voltage yazıyoruz. Hemen önce gücünü vereceğiz. İki tane voltage ekledik. Sonra yukarıya çıktık. Ground'ı tıkladık. Bir, iki tane de ground ekledik. Sonra tıkladık. Escape'e bastığımız zaman bırakıyor. Tekrar wire'ı tıkladık. Bıraktık. Şimdi kısa yol tuşuna basıyoruz. Label net'e tıkladık. VDD. Geleneksel olarak VDD yazdık. Buraya VSS. Hep VDD, hep VSS kullanılır. Geleneksel olarak. Sonra kullandığımız güç kaynağına sağ tıkladık. Oraya dedik ki 18 volt. Öbür güç kaynağına sağ tıkladık. Buraya dedik ki eksi 18 volt. Gördüğünüz gibi elde ettik. Şimdi burada edit kısmında her şeyin kısa yol tuşu görünüyor arkadaşlar. Her şeyi 50 kere yazmanıza gerek yok. Duplicate'e basabilirsiniz. Ya da mesela wire için her zaman buraya tıklamanıza gerek yok. F3'e basabilirsiniz. Şimdi F3'e basıyorum. Tekrar F3'e basıyorum. Şuraya bir tane daha toprak ekliyorum. Toprak eklemiyorum. Bu bir hata oldu. Çünkü biz buraya VSS yazacağız değil mi? Demiştik ki F6'ya bastığımız zaman duplicate ediyor editte. Buradan öğrendik F6'yı. F6 yazıyı tıkla, VDD'yi buraya, VSS'yi buraya. Şimdi kutupladık. Şimdi yükümüzü bağlayacağız. Toplu halde taşımak istediğimiz zaman yukarıdaki şu adamı tıklıyoruz. Şöyle bütün bir kare içerisinde seçiyoruz. Bakın hareket etmeye başladı. Şuraya alalım. Bir tane direnç ek, bir tane kapasite ekleyelim ki çıkışımızın DC'si gelmesin. Bakın bunu unutacaklar var aranızda biliyorum. Bunu unutmayın. Sonra bir tane yük direnci ekleyelim.
Sonra şuradaki ground yazan toprak. Ground ne? Toprak. Toprak ne? Referans. Biz hep referanslarımızı buraya ekliyoruz. F3'ü tıklıyoruz. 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 Tamam. Gördüğünüz üzere çıkışı verdik. Şimdi şuraya bastığın zaman tam ekran yapacak. Şuraya bastığın zaman biraz uzaklaşacağız. Biraz uzaklaşsak iyi olur. F3. Şimdi Delete'e bastığınız zaman geliyor silme şeyi. Bir tane geri besleme direnci ekleyelim. Ctrl R'ye bastığınız zaman 90 derece döndürüyor. CTRL ve R. Bastınız. F3'e bastınız. Tıkladınız. Tıkladınız. Tıkladınız, geldi. F3'e bastınız. Tıkladınız. Tıkladınız. Tıkladınız, geldi. Bir daha R'ye bastınız. Hop, direnç geldi. Ctrl R'ye bastınız. F3'e bastınız. Tıkladınız, geldi. Tekrar F3'e bastınız. Geldi. Şimdi pozitif referansımızı, pozitif girişimizi toprağa bağlayacağız. F3'e bastınız. Bakın, şey işlemini tamamladık. Ne unuttuk? Decoupling kapasitör unuttuk. F6'ya bastığım zaman bunun kopyasını alacağım. Harika. Şimdi bu dirençlerin değerlerini verelim. Ben 10 kat kuvvetlendirmek istiyorum. O yüzden 10 kilo ohmluk direnç kullanacağım burada. Burada 10, burada da 1 kilo ohmluk direnç kullanacağım. Ne yaptım? Eksi 10 kat kuvvetlendiriyorum. R2 bölü R3. Eksi R2 bölü R3 benim devremin kazancını veriyor. Ondan sonra bir tane de giriş sinyal kaynağını eklememiz gerekiyor arkadaşlar. O da nerede? Component. Misc'e geliyoruz. Sinyale gidiyoruz. OK tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sinyal burada. F3'ü tıklıyoruz. Tekrar toprak ekliyoruz. F3'ü tıklıyoruz. Bağlantıları tamamladık. Şimdi verdiğimiz sinyal kaynağını bir kontrol edelim. Bakın, 1 kHz'de veriyoruz. Tamam, ben 10 kHz'de verelim. Amplitude'umuz 1 olsun. Small signal 1 olsun. ACF 0 olsun. 0 ohm. Parasitik 0 femtofarad kapasite. Bunları şimdilik boş bırakabilirsiniz. Bu delay gecikme, theta, phi, faz, bunları ekleyeceğiz. Bunları şimdilik eklememize gerek yok. Gerektiğinde ekleriz.
Şu anda bağlantılarımız tamam. Şimdi burada önemli bir tasarım alışkanlığı sizde de olsa fena olmaz. Düğümlere isim vereceğiz. In, input'a in verelim. Output'a out verelim. Feedback'e feed diyelim. In. Feedback'in girişi burası. Çıkışı şurası. Escape'e basalım gitsin. Şimdi giriş sinyalinden DC'yi çıkardık ya, şurada bir kapasite bağladık. Demiştik hani daha önceden 0 Hz'de kapasite açık devre davranır. O yüzden DC'yi açık olarak şey yapar. Ama yüksek frekansta 10 kHz bile yüksek kalır bir faradlık kapasite için. Burası kısa devre gibi davranacak. Frekans arttıkça bu kapasitenin empedansı düşecek. O yüzden diyoruz ki in eksi DC diye bir düğüm tanımladık. Şimdi bu kadar yeterli. Tam ekran yapalım. Biraz geriye gidelim. Şimdi simülasyon yapacağız. Edit Simulation Command diyorum buradan. Stop time 10 milisaniye. Sıfırdan itibaren başlasın. Bakın 1 milisaniyede 10 periyot yapacak. 0.5 milisaniye dersem yeterli. 0.005 mili dersem de %1 kadar adımlar. 500'de 1 kadar adımlar ekledim. Şu anda her şeyim hazır. Şimdi şurada koşan adam var bakın. Ona basınca run edecek. Run edince simülasyonumuz koşacak. Hata verdi. Can't definition model R. Okay. Evet. Ne hatası verdi? Çünkü şuradaki değeri yazmayı unuttuk arkadaşlar. Onu 100K yapalım. Büyük bir direnç olsun ki sürmesi kolay olsun. Çünkü burada direnci toprağa götürüyoruz arkadaşlar. O yüzden hata verdi. Bu hatayı vermesi sizin için iyi bir şey. Şimdi değer girilmemiş hiçbir şey kalmadı. Tekrar koşturuyorum. Adama basıyorum, koşturuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Simsiyah bir ekran var. Şimdi bakın. Geldiğimizde üzerine bir tane probe resmi çıkıyor. Resim şeyleri tıklarken. Girişi tıkladık. 5 tane dalga.
5 tane tam dalga sayabiliyoruz buradan. Çıkışı tıkladık. Çıkış mavi. V out. Yeşil olan bakın mouse'un olduğu V in. Bunların birbirinden ters fazda olduklarını, biri tepe yaparken öbürünün çukur yaptığını görebiliriz. Siz de bir sinüs X çizdirin. Yani işte 10 kHz'de sinüs 2pi 10K çarpı T'yi zamana bağlı çizdirirseniz bunu göreceksiniz. 90 derece, 180 derecede faz farkı koyarsanız ona böyle kazanç ve kazançlara bakalım. Mesela in en fazla 10 iken, en fazla 1 iken out 10. Yani eksi 10 kat kazandıran devreyi tasarladık. Burası tamam. Eksi 10 kat kazandıran devre ne kadar kazanç verir? 20 desibel kazanç verir. Şimdi bir tane de AC analiz yapalım. AC analize gelelim. Decade olarak gitsin. 100 desibel bölü dekat olsun. 1 Hz'den 4 milyon Hz'e kadar elle giriyorum bakın arkadaşlar. Çünkü megayı kabul etmedi daha öncedenki çalışmalarımda. 5 MHz'e kadar gitsin. Adama bastık, koştu. Boş ekran geldi. Out'u tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi ekranımızı verdi. Ne yaptı? 20 desibelden başlıyor. 10 kat kazanç gerilim açısından 20 kat 20 dB kazanca karşılık 20 desibele denk 20 log 10 gerilim cinsinden kazanç. Peki 3 desibel kazancımız neredeydi? Az evvel data sheet'i açmıştık hatırlarsanız. Şimdi marker ekliyorum. Bakın marker'ı nasıl ekliyorum? V out'un yeşili var ya, ona tıklıyorum. O bir marker ekliyor. Şimdi bir numaralı marker'ımızı şöyle 17 desibele getiriyoruz. Devremizin 3 desibel band genişliği 400 kHz'miş. 2 numaralı yükümüzü getiriyoruz. 0 desibele getireceğiz arkadaşlar. 0 desibel band genişliği 4.5 MHz'teymiş gördüğünüz gibi. Devremizin AC analizi de bu şekilde tamamlandı. Yani bakın 3 desibel band genişliği devrenin kesim frekansını verir. 0 desibel band genişliği 0 desibele düştüğü yani bir unity gain bandwidth ise birim kazanç band genişliğini verir yani. Buradaki fazına bakarız. 360'a 180'den başladık ya, 360'a ne kadar kaldı diye bakarız. 80 kalmış. 80 derece faz payıyla bu devre tamamlanmış durumda. Bu kararlılıkla çalışır. Şu haliyle kullanabiliriz bu feedback devresini. Evet arkadaşlar, devre tasarımımız buraya kadardı. Başka devrelerin tasarımlarında tekrar görüşmek üzere. Sorularınız olursa lütfen yazmaktan çekinmeyin, mail atmaktan çekinmeyin. Yardımcı olmaya çalışırım. Selamlar, iyi geceler.